Pardon lan, bunu bizim bota yazdım. Mobbing görüyoruz.
Amına koyayım, çok yanlış bir şey yaptım.
Salacağız.
Abi çok yanlış bir şey yaptım ya.
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Görüntü ayarını bozdum. Sonra sikeyim ya.
Aa, aa, aa. At Q'nu.
Ha, geldi. Bekle.
At.
Bekle.
Oo, burada net totem var.
Bekle.
Rakip buraya görüyor hocam.
Tamam gel. Sen biraz beklesen orada.
Şuraya gel. Oğlum minyonlar orada, niye bekletiyorum?
Biz bir ona...
Kafayı yiyeceğim ya.
Oğlum milyonlar ölsün amına koyayım.
Abi ben alamadım X P'sini.
Adamlar bayağı şeyde geldi. O yüzden oğlum zaten ben hızlıca ikili olalım diye. Hızlıca ikili olalım, keseriz bunları.
Tek başına oynarsın kanka o zaman, okey. Çıkıyorum ben alttan direkt.
Eşeğe girip senin ilk iki özelliğin çok fazla olmadığı için oyun başı.
Yo, çok fazla vuruyor.
Bak oyna mesela, oynamasa.
İki dost bir arada.
E'yi patlatmadım biliyor musun sen tutturdun diye.
Sen de patlatmadın diye ben tutturamadım.
Aynen öyle.
Oğlum rakip buraya görüyor ya, çok sıkıntı. Hadi sen niye Q atmıyorsun kanka, benim Q'mdan kaçarken sen Q'nu niye mesela?
Bir dakika.
Evet güzel sattın, güzel sattın. Sıkıntı yok.
Tamam. Hayattayım hala. Çok güzel bir sıçra geldi adam.
Tamam. Tamam öldü öldü öldü.
Harika. Harikasın. Bu piç beni öldürecek. Vur lan adama. Ha.
Dön, ne yapıyorsun, niye Q? Çok felaket sattın orayı.
Dönüp Q attım.
Hmm, bu da mı ölecek?
Oğlum sana kill kalacak daha iyi.
Aynen daha iyi değil mi?
Oğlum Liandry çıkarsın hızlıca. Hatta direkt şey çıkalım yanına. İttir Yusuf, lane'i ittir Yusuf, lane'i ittir. Bok gibi kaldı lane. Acil ittirmenle abi çok kötü kaldı ya. Ya amına koyayım adamla dört olacak amına koyayım siler. Çok işe yaradı.
Sus. Alayım ben kanka direkt.
Baksana abi adama hayvan gibi X P aldı.
Hepini. O at W'nü.
Ben şu an hasar alıyorum kanka ama.
Ne oluyor sana?
Adam tek başına bana benden daha fazla nasıl hasar verebilir ya?
<laughs> Nasıl ya?
Ben altından sonra türlü keseceğiz ya.
Helal lan sana. Takdir ettim bak seni.
Öldüm galiba.
Ölmedin ölmedin.
Aldım ya Yusuf, yapma onu be. Almıştım ama ya.
Oğlum adam kaçar diye Q attım ya. Sen de tut tut tut.
Tam dur. Hah. Mega Minyon'u kaçırdık amına koyayım ya.
Sıkıntı yok oğlum, iki tane kill aldık işte.
İttir hızlı ittir hızlı ittir.
Oğlum niye ölmedi o?
Tamam kanka, bizim Shyvana bu dediklerini yedi.
Fatih Hoca.
Fatih Hoca.
Frank ne yapıyorsun?
Frank nereye vuruyorsun? Frank orada hiçbir şey yok.
Pot bassana kanka, trollüyor mu oyunu şu an?
Yo sıfır üç lan yani.
Al onu, al onu bir şekil, al onu bir şekil, al onu bir şekil.
Oğlum adam öldürdük lan. Sana yazacak. Yardım yardım yardım. Ölmeyeyim. Beni koru bir şekilde. Q'mu yedi, Q'yu yedirtme.
Hem koruyorum.
Heh, helal.
Bütün killer bana kaldı ya.
Abi ölecek bu. Sakın girmesin. Heh. Tamam ki sana kalsın, önemli değil. Kaç kilin oldu lan senin?
dört.
Oha amına koyayım.
Senin de bir killin var oğlum, sıkıntı yok.
<laughs> Benim de kilim var. Aldık o zaman.
A D C'sin, minyon parası da geliyor. Aslında var ya, bence daha mantıklı değil mi öyle? Sen zaten minyonlardan para falan alıyorsun ya. Kill parası gelmesi daha mantıklı gibi geldi bana şu an. Nasus report. Feed.
Bak oğlum yazma yazma, toksikleme adamları.
Kanka adam bize en başta laf attı.
Olsun. Bronz oğlum zaten satarlar matarlar, şimdi uğraşmayalım.
Bana ne? Satsınlar kanka. O adamlardan mı şey yapacağım?
Ya Yusuf.
Şunu yedim ya, ne oyun biter yani. Baksana. Şunu da bastım mı? Oo, dodge. Saldım sana kanka.
Aldım.
Saldım kanka.
Çok iyisin.
Bekle birazcık, benim şeyim ölmesin. Hızlı vur he.
Aldım.
Hız minyonu kaçtı senin, bir minyon alamadın ya.
Ben ayarlarım. Megaminyon'u kaçırdık amına koyayım ya.
T H hayatında hiç T F oynamamış. İlk maçım. Yazayım şöyle.
W kendine atıyor. Alamadım.
Bir jungle gank gelir mi ya? Burnum karıştıracağım bir dakika.
Niye geri çekiliyor çabuğu ya? Diana mı geliyor? Gelsin amına koyayım. Gelmiyor mu?
Gönder gelsin.
Adres versin. Ago tak tak. Şunu almam lazım. Oğlum vursana sen, niye vurmuyorsun? Lane'i ittirmeye çalışıyorum adam hala.
Vurayım mı?
Ona vurma. Q'yu tutturursan kestik.
Tutturayım mı? Gönder gönder gelsin.
Harikasın.
Of. Aldın mı?
Bir tane vursam karasat alacağım da. Ananı sikim öldüm.
Evet. Hadi lan kaç lan. Kaçarsın.
<laughs> Karasat uğruna öldük.
Direkt kaleye ölüyor musun zaten?
Kale.
Kule. Ya hiç ölemeyeceğim ya.
Oh my. Aa bende sıçra varmış lan. Amına koyayım. beş şeyi kaybetmeseydin keşke.
Atsaydın ya kanka.
Kara, Karamür'ü kaybetmedim. Ben ne bileyim ya, sıçra onu unuttum da.
Lan dört tane yok muydu zaten?
İlk başta attım da. Oğlum dokuz vardı.
Hala geliyor bak, ite bak.
dokuz vardı, öldüğünde beşe gitti.
Kenan Yıldız var mı?
Listede yok.
En iyi beş kadın.
Nescafe.
Listede yok.
B M W.
İkinci sırada. <laughs> En iyi beş tablo.
Of.
Orada kimse yok.
Oh yes.
Oğlum sen benimle boy ölçüşebileceğini mi sandın lan?
İşte bu Fatih Hoca.
Fatih film şu an var ya. Ben gerçekten Fatih filmim.
Hadi alırsın hadi. Hadi sana bunu da basayım ha. Seninkinden kaçtın, benimkinden nasıl kaçacak?
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba?
Ha? Benden kaçabileceğini mi sandın?
Doğru dedi. Fatih film sıçrayı gördün mü? Fatih hocamdan özellikle ders aldım.
Dur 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 sakın sakın sakın.
altı oldum vardı. Q tutursan ultiyi çakarım.
İttiriyorum ben adamı, kaçırtıyorum, püskürtüyorum.
Q tutursan ultiyi çakarım, altı oldum.
Hop. Görmeden.
Amına koyayım. Biraz erken oldu kalkan galiba.
Ne bileyim öyle enayi gibi tutulacağını.
İttir çabuk ittir lan alır ittirsene vur. Vurabildiğine vur. Tamam mega gel.
Kanka adamlar report ya. Of.
Oo adam çifte dojladı amına.
Sen atmasaydın. Kaçamayacak oraya, at da Blue'nu.
Öldüm öldüm bir dakika.
Nasıl ölüyorsun oğlum?
Amına koyayım ya. Ebesinin şeyinden bunu nasıl vurabilirim?
Nasıl öldün kanka? Report.
Ya kendime kalkan basacaktım, basamadım.
Adam mı geldi arkadan lan? Yo. Ben niye öyle bir şey gördüm sanki?
O adamı kesemezsin.
Kesemez miyim?
Oy oğlum Q niye o kadar? Ha, doğru sen dört beştin değil mi? Doğru. <laughs> Sen dört sıfır olduğunu unuttum ben sana.
beş beş kanka. Oo, yanlış şey bozdum. Sıkıntı yok.
Fatih film. Reis ya Koreli Base'in. Ooo Wave'in namına koyduktan sonra. Evet.
Ne alaka oğlum?
Wave'in ne kadar kötü bir durumda <laughs> bırakalım diye düşündükten sonra base'ini attı.
Fıstık gibi bırakmışım bu arada var ya, üf.
Amına koydun ne Wave'in bu arada.
Levey.
Wave'in. Lebe. Lebe.
Alev ejderi canlı. Alev ejderi üçüncü sırada.
Bulut ejderi. beşinci sırada. Ben bunu tek başıma keserim ya.
iki to. Aha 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 aha.
Abi. Ölürüz. Bana kalkan atmayı unutma.
Ne öleceğiz oğlum? Şunu yedi mi? Ah be.
Onu yeseydi çok iyi.
üç kilo adam keseriz ya.
Hepsini keseriz şu an bu arada.
Sen beni korusana be. Tamam gel.
Şöyle totem.
Oğlum niye at hareket etmedi o ya? Sen nasıl tutturamadın peki?
Nasıl yemez o?
Hadi ben koşu yoluna falan attım.
Şu ittirmemiz lazım.
Bitir abi o zaman.
Arkadaki sen öndekine vursana.
Oğlum Q tutursan var ya keseceğiz ha.
Sen de aynı şekilde hop. Gönder yesin. Kime Q tutturayım? Şuna tutturayım mı mesela? Şöyle double atayım mı mesela? İki tane niye yedim mesela? Kalkan atacağım mı artık?
Oo oğlum bu hasar ne yapar? Atıyorum kanka dönene kadar amına koyayım. At şunu.
Ah!
Abi atacağım Q'yu sikeyim.
Ah!
Fatih film. Fatih. Hayır. Mega Minyon'u kaçırdım.
Aldım ben aldım, sıkıntı yok. Base mi atsak ya?
Atalım. Oğlum bu ikili çok güçlü. Bronz öyle ama. Oğlum biz eskiden nasıl bronzdan çıkamıyormuşuz lan? Bakıyor günden T R please. Aha adamın sabit yok lan hakikaten.
Lan ya yazık adamı.
Oğlum adam komple bilmiyor galiba oyunu.
Yeni başlamıştır oğlum.
Oğlum yeni başlamışsa niye dereceye girmiş ki?
Ne bileyim kanka, Allah Allah.
Yeni başlamamıştır oğlum. Bekle bensiz girme. Bensiz girme. Al. Amına kodum. Bensiz girme diyorum ya.
Ah!
Bensiz girme dedikçe.
Oğlum ne? Ne güzel işte. Ölmedim. Sen de. Ali kurtar beni. Kalkan at.
Kalkanım yok, kalkanım yok.
Kalkan at. Kalkan at.
Ölüşünü izliyorum. Ölüşünü izliyorum.
Abi trolledi.
Hayır. Kalkanım yok. Ama var, ölüşünü izlemiş çok.
Oğlum ben adam yazık olmasın diye girdim ya oraya. Aksiyon falan filan.
Abi ben siz, ben siz girmediğim her yere giriyorsun ya.
Kaçacaktı oğlum adamlar.
Çok bir şey oldu şu an. Adama shutdown verdi.
Sen oraya trollemesen iyiydi de.
Allah'tan Thresh'e gitmiş.
Oğlum Thresh almadım zaten. Ben bilerek yaptım oğlum onu. Aphelios mu alsaydı? Tabım niye basmıyor ya? Tırtıklı tırtıklı gibi.
Direkt kimse almasaydı kanka.
Nasıl oto yok. Pardon. Şöyle.
Şöyle. Kanka Aymisör olmuyor yani böyle.
Öleceğim mi? Oh yes.
Diana gelmesi kesiyordum bu arada.
Aynen. Aynen öyle.
Top open mı? Top otobanmış. Oto, open'da mı? Diana tek attı bu arada. Diana olması kesiyordum.
Niye gelmedi kanka? Sıkıntı mı bu adam yoksa?
Squid. Şurada totem olmuş olabilir belki.
Beni görmemeli ama orada.
Dojları izle.
Oğlum sıfır üç Nasus var amına.
Yat aşağı.
Kaç stack kanka Nasus, çok merak ettim. yüz altmış beş stack. Dakika on beş. Helal olsun.
Kanka diyorum ya adam troll. Tuttu mu lan o? Adam oynamayı bilmiyor kanka ya. Bir de bize laf yapıyordu en başta.
Kanka Q'yu tutursan ulti çakarım bu arada.
Tamam geldi şu an. Ne oldu?
Oyna bakayım bir ileri. İleri oyna, ileri oyna. Onlar beni bilmiyor.
Ney?
At Q'yu, atsana Q'yu oğlum. Ne yapıyorsun?
Lan nereden bileyim Beşir ben kumandanın yerini anneannemin.
<laughs>
Ağlamam şu an gece gece. Bekle. Bekle. Bekle patla.
Akıyor günden gözümden damlalar.
Trollemeye devam et kanka. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Seveni olma. Ne yapacaksın kanka peki?
Görürüz.
Bakacağız. Oo, dağcıları geliyor, en sevdiğim.
Daha ileri. Birinci seviye.
<laughs> Harika amına koyayım. Adam gel lan. Ölme. Of. Rayman ne yaptın? Rayman ne yaptın?
So evet bir Radiant nasıl düş? Gel gel yanıma gel. Kork korkuyormuş gibi, korkuyormuş gibi.
Ozonya ne kanka öyle sen?
Ney?
Ozonya neydi öyle?
Ne olsun kanka?
Faker mısın sen?
Ne sandın oğlum sen?
O neydi öyle?
Oğlum Fatih hocam öğretiyor ya.
Fatih filmden ders almış gerçekten.
Tecrübe konuşuyor.
Aa manam bitti, çıkalım.
Niye çıkıyorsun lan?
Mana bitti. Al kuleyi almasınlar lan. Milyonlar kule vermesin. Akıyor günden güne gözümden damlalar. Ejder gelsene bot. Gelelim.
Oğlum bu adam bize laf yapmıyor muydu ya? Sen de şuna bir şeyler yaz. Ben nasıl şey yapıyorum, sen de buna yaz. Allah Allah.
Biraz sert olmuş <laughs> olabilir.
Helal.
Helal yazdı.
Çaresizlik.
Totem.
Tamam öyle bir.
Oğlum adam lan kaç kaç o, o kaç.
Ultim var. Yok ultim niye? He, var.
Ulti at, ulti at, ulti at.
Q'm gelecek birazdan. Tamam öldü. Gel hala ultim var.
Devam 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 devam. Yardım et.
Geldim ya.
Bir anda dönecek bu arada.
Tamam bu da iyi. Dodge'unu Gel onu da keseriz gel.
Aa İrelia var. Abi sıçram olsa keseceğim ya. Oğlum bunların, bu ne hareket hızı ya? Amına koyayım çocuğun.
Kule yokmuş lan burada. Hadi yavaş.
Öldü.
Çok iyi. Lan niye hareket?
Oğlum bu ne hareket hızı böyle?
Kaçırma onu sakın.
<laughs> Evet.
Fatih Hoca ez.
Tamam abi bize edit çıkmadı en azından.
<laughs> Ne?
Basit ya.